Merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta konu işlemiyoruz, soru çözüyoruz. Çünkü bu dönemin konularını bitirdik. Zaten dönemi de bitiriyoruz. Bu hafta son haftamız. Sonra 2 haftalık bir tatiliniz var. O yüzden şimdi cebirsel ifadeler ve denklemlerle ilgili yeni nesil sorularımız var. Onları çözeceğiz. Sorularımı Arı Yayınları 7. sınıf 3'ü bir yerde Matematik Keyfi kitabından aldım. Şöyle ilk sorumuza başlayalım. Evet. Bir uçağın eşit uzunluktaki kanatlarından her birinin uç noktasının uçağın gövdesine uzaklığı 2x artı y metredir. Uçağın gövde uzunluğu ise bu uzunluğun 3 katından x metre eksiktir diyor. Buna göre uçağın gövde uzunluğunu metre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen arkadaşlar bakın zaten şu kanatların uzunluğunu vermiştim bize ve diyordu ki uçağın gövde uzunluğu bu uzunluğun yani 2x artı y'nin 3 katından, diyorum ki 3 katından ne kadar eksikmiş? X metre eksikmiş. Bakın bu şekilde yazdık. Artık bunu düzenleyeceğiz sadece. 3 ile 2x'in çarpımından 6x, 3 ile artı y'nin çarpımından artı 3y diyorum. Bir de ne vardı? Eksi x vardı. Bunu düzenleyecek olursak 6x eksi x ne olacak? 5x olacak. Bir de ne vardı? Artı 3y vardı diyorum. Ne bulduk cebirsel ifademizi? 5x artı 3y'dir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki yere dik konumdaki domino taşlarının sağ yüzeyinde şekildeki gibi artan sayıda noktalar vardır. İlk domino taşı devrildikten sonra 23 tane daha domino taşı devrilmiştir diyor. Buna göre son devrilen domino taşının yan yüzeyinde kaç tane nokta vardır diyor. Önce bakalım noktalar kaçar taneymiş, nasıl artıyor, nasıl bir örüntüde. İlk taşta 3 nokta var. İkinci taşta 5 nokta var. Üçüncü taşta bakıyorum 3, 5, 7 nokta var. Dördüncü taşta 9 nokta var. Bakın nasıl artıyor? Nasıl ilerliyor? Artı 2 olarak 2 artarak ilerliyor değil mi arkadaşlar? O zaman örüntüyü nasıl yazıyordum? Artış miktarı artı 2 çarpı n diyordum. Daha sonra ekleme çıkarma yapmam gerekiyor mu? Ona bakıyordum. N yerine hemen 1 koyalım. Birinci terimden ne olacak burası? 2 olacak. 3 yapmam gerekiyor. O zaman artı 1 diyorum. Ve örüntümüzün kuralını ne bulduk? 2n artı 1 şeklinde bulduk. Ve bize diyordu ki ilk taştan sonra 23 tane daha taş devrilmiş. Yani o zaman toplamda Kaç taş devrilmiş? 24 taş devrilmiş diyorum. Ve zaten son devrilen taşın üzerindeki nokta sayısını soruyordu. O zaman n yerine ne yazacağım diyorum? 24 yazacağım. Çünkü son devrilen taşım 24. taşmış. Çarpı 2 artı 1. Örüntüden hemen 24. taşın üzerindeki nokta sayısını buluyoruz. 24 ile 2'yi çarparsak 48 diyorum. Bir de ne vardı? Artı 1 vardı. O zaman ne oldu? Son taşın üzerinde 49 nokta vardır diyoruz. Evet. Bir parkta bulunan koşu yolunun planı aşağıdaki gibidir. Koşu yoluna yalnızca giriş yolundan geçilebilmektedir. Koşu yolunun girişe göre solda kalan bölümü 240 metredir. Bakın şu bölüm zaten vermiş. 240 metreymiş. Koşu yolunun toplam uzunluğu girişin sağında kalan bölümün 3 katından 300 metre eksiktir. Buna göre yolun toplam uzunluğu kaç metredir diyor. O zaman şu girişin sağında kalan, yani şu bölüme, bu bölümün uzunluğuna x dersek arkadaşlar ne olacak? Bu yolun toplam uzunluğu girişin sağında kalan kısmın, yani x'in 3 katından 300 metre eksikmiş değil mi? Bu bizim toplam yolumuzda. Peki ben toplam yolu bir de 240 ve x'i toplayarak bulamaz mıyım? Evet, bulabilirim. Ve bunlar birbirine eşit olmayacak mı? Evet, o zaman denklemimizi yazabiliriz diyoruz. Artık devam edelim. Neydi? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa diyordum. Artı x'i diğer tarafa alırsam ne olacak? 3x eksi x olacak değil mi? Eksi 300'ü de eşitliğin bu tarafına atarsak ne olacak? 2400 artı 300 olacak diyorum. Burada ne kaldı? 2x eşittir diyorum. 2400 ile 300'ü toplarsak 2700'dür diyorum. Her iki tarafı 2'ye bölersem şöyle alalım. X ne olacak arkadaşlar? 2700'ü de 2'ye bölersek 1350 olacak diyoruz. Demek ki şu kısımda ne kadarmış uzunluğu? 1350 metreymiş diyorum. Benden ne istiyordu? Yolun toplam uzunluğunu istiyordu. Toplam uzunluk 2400 ile 1350'yi toplarsak yol ne kadarmış bulabiliriz değil mi? Şu kısım zaten bize yolun uzunluğunu verecek. 0, 5, 7, 3. 3750 metredir diyoruz. Ne kadar büyüdüğünü merak eden Barış, her yıl odasındaki dolabın önünde durarak başının üst hizasına gelen noktaya bir işaret koymaktadır. 2017 yılında koyduğu işaret ile 2018 yılındaki işaret arasındaki uzunluk, 2018 yılında koyduğu işaret ile 2019 yılındaki koyduğu işaret arasındaki uzunluğun iki katından 5 cm eksiktir diyor. Barış'ın 2017 yılındaki boyu 1 metre 22 santimetre 2019 yılındaki boyu 1 metre 35 santimetredir. Buna göre Barış 2018-2019 yılları arasında kaç santimetre uzamıştır diyor. Şu şekli arkadaşlar şuraya şöyle alsak. Şöyle boylarını. Bu 2019'daki boyu, bu 2018'deki boyu, bu da 2017'deki boyu olsun. Bize ne demişti? 2017'deki boyu şöyle 1 metre 22 santimetre kaç santimetre oluyor arkadaşlar? 122 santimetre oluyor. 2019'daki boyu ne olacak o zaman? 135 santimetre olacak. Ve bize diyordu ki 2017 yılındaki yani 2010 yılında koyduğu işaret ile 2018 yılındaki işaret arasındaki uzunluk 2018 yılındaki işaret ile 2019 yılındaki işaret arasındaki uzunluğun iki katından 5 santimetre eksikmiş. O zaman şu arasındaki uzunluğa x dersem bu iki yıl arasındaki uzunluk yani şu kısım değil mi? Şu kısım ne olacak arkadaşlar? İki katından 5 santimetre eksik yani 2x eksi 5 olacak değil mi? Artık ben ne buldum? Bakın aslında 2019 yılı ile 17 yılı arasındaki farkı bulmuş olmadım mı? Yani şu şöyle uzatırsam şu uzunluk 2017 ile 2018 yılları arasındaki uzunluğunun farkı olacak değil mi? Yani 2x eksi 5 artı x. Bu da ne olacak arkadaşlar? 2x x daha 3x eksi 5 olacak. Yani diyorum ki 3x eksi 5 neye eşitmiş? 135 eksi 122'ye değil mi? 2019 ile 2017 yılları arasındaki boyunun farkına. Yani 135'ten 122'yi çıkaracağım. Yani 3x eksi 5 neye eşit olacak arkadaşlar? 135'ten 122'yi çıkartırsak 13'e eşit olacak diyoruz. Artık bilinmeyen terimimizi yalnız bırakıyorduk. Bu durumda 3x ne olacak diyorum. Eksi 5'i karşıya almam gerekiyor. 13 artı 5'ten 18 olacak diyorum. Her iki tarafı da 3'e bölersem bu durumda x'i ne bulduk arkadaşlar? 6 bulduk. Bizden neyi istiyordu? 2018 ile 2019 yılları arasındaki ne kadar uzadığını, yani oradaki farkı soruyordu. Bakıyorum zaten x doğru o aradaki fark. O zaman diyorum ki 6 santimetre uzamıştır. Şöyle alalım. Evet. Bir atölyede eşit uzunlukta üretilen iki farklı çeşit merdivenlerden birincisi 10, ikincisi 8 basamaklıdır. Birinci merdivende ilk basamaktan önce ve son basamaktan sonra 16 santimetre, ikinci merdivende ise aynı kısımlarda 11 santimetre boşluk vardır diyor. İkinci merdivendeki basamak aralığı birinci merdivendeki basamak aralığının iki katından 10 santimetre eksiktir. Buna göre merdivenler dik bir şekilde duvara yaslandığında birinci merdivenin üçüncü basamağının yerden yüksekliği kaç santimetre olur? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şu aralıkları bulmamız gerekiyor ki bizden isteneni bulabilelim.
Ve bize ne diyordu? Bakın şurada ikinci merdivendeki basamak aralığı, yani şu aralık, yani aslında şu aralık bakın vermiş zaten. Birinci merdivendeki basamak aralığının iki katından 10 santimetre eksikmiş. O zaman birinci merdivendeki basamak aralığına, yani şu kısma x dersem bu kısım ne olacak arkadaşlar? 2x eksi 10 santimetre olacak. Ve bize ne demişti? Bu merdivenler eşit uzunluktaydı değil mi? Bakın şurada söylüyor. Eşit uzunlukta diyor. O zaman ben merdivenlerin uzunluklarını bulup birbirine eşitlersem x'in değerini de bulabilirim diyorum ve hemen yapalım. Bakın kaç tane aralık var? Birinci merdivende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman diyorum ki 9 çarpı x artı bir de ne olacak? Buradan 16 santim, buradan 16 santim. 16, 16 daha diyorum. 32 santim. Birinci merdivenin uzunluğu 9x artı 32 santimetre. İkinci merdivenin uzunluğunu da bulalım arkadaşlar. Kaç aralık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman ne diyorum? 7 çarpı 2x eksi 10 artı dedim. Bakın buradan 11 santim, buradan da 11 santim var. 11, 11 ne olacak? Bir de 22 santim olacak. Bunu da düzenleyecek olursak, yani şurada dağılma işlemini yapacak olursak 7 çarpı 2x'ten ne olacak diyorum? 14x 7 çarpı eksi 10'dan eksi 70 artı 22. Ve bu durumda ikinci merdivenin uzunluğu ne olacak arkadaşlar? 14x eksi 70 artı 22 eksi 48 değil mi? İkinci merdivenin uzunluğunu da bulmuş olduk. Artık bakın birinci merdiven ve ikinci merdiven birbirine eşit uzunluktaydı. Yani 9x artı 32 eşittir diyorum 14x eksi 48'e. Artık bakın denklemimizi oluşturduk. Çözebiliriz. 9x'i karşıya alacağız değil mi? Neydi? Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta yapıp işlemimizi çözebiliyorduk. Ne olacak buradan? 14x eksi 9x olacak. Eksi olarak gelecek. Eksi 48'i de eşitliğin bu tarafını alırsam 32 artı 48 olacak. Burada ne kaldı arkadaşlar? 14x eksi 9x 5x'tir diyorum. 32 artı 48 nedir? 80'dir diyorum. Her iki tarafı 5'e bölersem x'i ne buldum arkadaşlar? 80 bölü 5'ten 16 buldum. Şimdi benden ne istiyordu? Merdivenler dik bir şekilde duvara yaslandığında birinci merdivenin üçüncü basamağı yerden yüksekliğini soruyor. Birinci merdiven bu. Üçüncü basamağı hangisi olur arkadaşlar? Bunu dik olarak düşünürsem şu birinci basamak, şu ikinci basamak, şu üçüncü basamak. Yani şu kısma kadar olan uzaklığı bulmam lazım değil mi? Yani aslında şu uzunluğu bulmam lazım. Her aralık yani x 16 santimetre ise zaten bunun her aralığı x'ti. O zaman buralarda 16 santimetre. Zaten şurası da 16 santimetreydi. Bu durumda yerden yükseklik ne oldu? 16 çarpı 3'ten 48 santimetredir diyoruz.
Yanda verilen birinci kavanozun boş ağırlığı ikinci kavanozun boş ağırlığının iki katından 100 gram eksiktir. Birinci kavanoza 500 gram, ikinci kavanoza 800 gram reçel konularak satış yapılmaktadır diyor. Kavanozlar altışarlı olarak şekildeki gibi paketlenmiş. Yapılan tartımlarda altışarlı paketlerin ağırlıklarının birbirine eşit olduğu görülmüştür. Buna göre şu şekilde paketlenen iki kavanoz reçelinin paket ağırlığı kaç gramdır diyor. O zaman arkadaşlar şuradan bir denklemimizi kurmaya çalışalım. Ne diyordu? Birinci kavanozun boş ağırlığı. Şöyle yazalım hatta. Birinci kavanoz boş ağırlığı ve ikinci kavanozun boş ağırlığını bulalım bir de. Bunları yazmak istersem ne demişti bize? Birinci kavanozun boş ağırlığı ikinci kavanozun boş ağırlığının iki katından 100 gram eksiktir. O zaman ikinci kavanozun boş ağırlığına ben x dersem birinci kavanozun boş ağırlığı ne olacak arkadaşlar? İki katından 100 gram eksik olacak. Yani 2x eksi 100 olacak. Ve bize diyordu ki birinci kavanoza 500 gram, ikinci kavanoza 800 gram reçel konularak satış yapılıyor. Yani o zaman dolu ağırlıkları ne olacak? Şöyle birinci kavanozun dolu ağırlığı diyelim. Ne olacak arkadaşlar? 2x eksi 100 artı ne kadar konuluyordu birinci kavanoza? 500 gram. Artı 500 diyorum. İkinci kavanozun dolu ağırlığı ne olacak? Buna x artı ne kadar konuluyordu ikinci kavanoza da? 800 gram. Ve bakın dolu ağırlıklarını bulduk. Şunu da düzenleyecek olursak ne olur? 2x eksi 100 artı 500 ne olacak? Artı 400. Bunda ne bulduk? Birinci kavanozun dolu ağırlığında 2x artı 400 şeklinde bulduk. Ve bizden artık ne istiyordu? Şurada ne söylemişti? Altışarlı paket yapıldığında ağırlıklar birbirine eşit oluyor. O zaman bunlardan 6 tane, yani 6 çarpı 2x artı 400 neye eşit olacak? 6 çarpı x artı 800'e eşit olacak diyorum. İşlemimi yapacak olursam 6 ile 2x'in çarpımından 12x artı 6 ile 400'ün çarpımından 2400 eşittir diyorum. 6 ile x'in çarpımından 6x, 6 ile artı 800'ün çarpımından ne olacak? Artı 4800 olacak diyorum. Artık bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorduk. 6x'i eşitliğin diğer tarafına alırsak ne oldu? 12x eksi 6x oldu. 2400'ü de diğer tarafa alırsak 4800 eksi 2400 oldu. 12x eksi 6x ne oldu arkadaşlar? 6x eşittir diyorum. 4800 eksi 2400 2400'dür diyorum. Her iki tarafı 6'ya bölersem X'ini bulduk arkadaşlar. 2400'ü 6'ya bölersek 400 şeklinde bulduk. Artık bizden şu istenen paketi yapabiliriz değil mi? Birinci kavanoz neydi? Dolu ağırlığı 2x artı 400'dü. Ne olacak o zaman bunun ağırlığı? 2 çarpı 400 artı 400'den 800 artı 400 olacak değil mi? Bu da ne olacak? 1200 olacak. Diyorum ki bunun ağırlığı 1200'müş. Hemen diğer kavanozun ağırlığını da bulalım. Neydi bunda dolu ağırlığı? X artı 800'dü. Yani 400 artı 800'müş. Bu da ne olur arkadaşlar? 1200 olur. Bu ikisinin toplamı da ne olur? 1200 artı 1200'den 2400 olur diyorum. Bir manavın terazisinde kullandığı 4 farklı ağırlığı vardır. Bakın ağırlıkları vermiş. K, L, M, N olarak. 10 kilogram patatesi tartmak için K, L ve M ağırlıklarını, 6 kilogram soğanı tartmak için L, M ve N ağırlıklarını kullanmaktadır diyor. Ve karpuzun kilogram fiyatı da 3 TL'ymiş. Buna göre tartılan karpuzun fiyatı kaç TL'dir diyor. O zaman hemen şuradan bulacak olursak arkadaşlar. K artı L artı M kaç kilogram diyordu? 10 kilogram. Ve ben neyin kilogramını biliyorum? M ağırlığının kilogramını biliyorum. 3 kilogram. Değil mi? Şurası 3 kilogram. O zaman K ve L. K artı L artı 3 eşittir. Şuraya 100 yazmışız. Ne olacakmış? 10 kilogram olacakmış. O zaman K artı L kaç kilogram olur? 7 kilogram olur diyorum. Aynı şekilde diğerinde bakalım. L artı M artı N kaç kilogrammış? 6 kilogrammış. Ben zaten M'yi biliyordum değil mi? 3'tü. L artı 3 artı N 6 kilogrammış diyorum. O zaman L artı N kaç kilogram olur arkadaşlar? 3'ü çıkartırsak 3 kilogram olur diyorum. Bakın hemen şurada yazacak olursak. Bakın burada ne var? Karpuz artı N artı L. Terazi olduğu için eşittir diyorum. Değil mi? Eşit kollu terazi ve bakın eşitlikte duruyor. Neye eşitmiş? K artı L'ye. Ben K artı L'yi buldum. 7'ye diyorum. Eşittir. L artı N'yi de biliyorum. Değil mi? 3 kilogram. Şunu da hatta karpuz yazalım. Karışmasın. K oldu. Bir de ne vardı arkadaşlar? Karpuz vardı. Bu durumda karpuz kaç kilogram olur diyorum. 3'ü karşıya alırsak 7 eksi 3'ten 4 kilogram olur diyorum. Ve karpuzun kilogram fiyatı neydi? 3 TL'ydi. O zaman 4 çarpı 3'ten karpuz 12 TL'dir diyoruz.
Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın, bizimle kalın.